Vlad and Niki.
Çok sıkıcı. Hey Chris!
Ne?
Hadi vücudunu kontrol edelim.
Hasta değilim.
Tamam. Amca, amca.
Oh Mike, merhaba.
Seni tedavi edeyim.
Çok teşekkür ederim ama iyiyim.
Hadi dişlerine bakalım. Hı? Dişlerim ağrımıyor. Aa. Biraz sabırlı olacağım. İhtiyacım olan bu. Ah. Şimdi kesinlikle biraz sabredeceğim.
Soda, teşekkürler Mike.
Rica ederim. Biraz hamburger ve patates kızartması ister misin?
Evet, çok güzel olurdu. Çok teşekkür ederim.
Biraz şeker ister misin? Teşekkürler. Rica ederim.
Karnım ağrıyor. Bir doktora ihtiyacım var.
Gel gel. Merhaba doktor, karnım ağrıyor. Evet, lütfen içeri gel. Bakalım. Ah, işte bu yüzden. Çünkü çok fazla soda içiyorsun.
Evet, içtim.
Soda sağlıksız ama ne yapacağımı biliyorum. Taze, sıkılmış meyve suyu yapmalıyız. Kereviz, portakal, elma ve havuçla.
Ve meyve suyu makinesi.
Evet.
Şimdi kereviz
Evet, yapalım. Hem çok lezzetli.
ve sağlıklı.
Evet.
Oh! Oh, hayır.
İçeri gel, içeri gel.
Ben şişmanım. Yardımına ihtiyacım var.
Tamam, tamam. Bir bakalım.
Oh!
Aha. Kızartma mı? Sana söylemiştim, yasak.
Ne yemem gerekiyor?
Salata.
Tamam.
Gitti ve işe yarıyor.
Elbette işe yarıyor. Formda kalmak için her zaman sağlıklı yiyecekler yemelisin.
Teşekkür ederim doktor. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. İçeri gelin, içeri gelin. Doktor, dişim ağrıyor. Oturun. Bir dakika lütfen. Bir bakalım. Şeker mi? Oh, sana şekerin yasak olduğunu söylemiştim. Bekle. Seni daha önce gördüm. Aa! Bana şeker veren sendin. Çok fazla şeker yeme. Unutma. Arkadaşlarını kandırma. Bu hoş değil. Ve çok fazla şeker dişlerine zararlı. Yaşasın. Hehehe.
Kahraman yumruğu, süper kahraman yumruğu, Hulk, Batman, Örümcek Adam.
Ha? Tamam, geliyorum.
Hulk.
Merhaba.
Merhaba, hangisini seçiyorsun?
Bunu istiyorum. Batman.
Tamam. Önce para.
Tamam. Ha? Daha fazla su yok mu? Zaten bir süper yumruk aldım.
Bekle bekle, henüz değil. Batman, Batman burada.
Vay canına. Vay canına.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Vay canına.
Vay canına. Ben bir Batman'im.
Yine bekleriz. Vay canına. Örümcek Adam, Hulk, Batman, Örümcek Adam, süper kahraman yumruğu.
Ha? Süper kahraman yumruğu. Hadi gidelim.
Örümcek Adam, Hulk.
Merhaba.
Merhaba, hangisini seçiyorsun?
Aa, bu.
Para tam buraya gidiyor.
Tamam. Aa, işte burada. 1, 2, 3. Hazırım. Vay, harika. Hı? Bu sadece su.
Bir saniye bekle lütfen. Örümcek Adam. Vay canına.
Vay.
Tamam.
Teşekkürler.
Vay canına.
Ben örümcek adamım.
Yine gelin.
Bay bay.
Bay bay. Süper kahraman yumruğu, süper kahraman yumruğu. Eyvah.
Artık gücüm kalmadı.
Süper gücünü seç.
Bunu istiyorum. Hulk. Ama 6 kat daha güçlü.
Tamam, elimden geleni yaparım.
6 jeton lütfen.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam.
Tamam.
Vay canına.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Vay canına. Ah, oyuncağım için bu kadar yeter. Vay canına. İstediğim buydu.
Merhaba.
Hayır, hayır.
Ha!
Hayır. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. İmdat, imdat. Yardım. Vay canına.
Neler oluyor?
Biri oyuncaklarımı çaldı. Bana yardım eder misiniz?
Tamam.
Tamam, teşekkürler. Vay canına. Umarım bana yardım ederler.
Yardım!
Hey sen, dur. Hayır, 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 hayır.
Hayır! Hayır! Wow!
Hey, seni yakaladım.
Vay canına, teşekkürler.
Rica ederim.
Çocuklar, her zaman paylaşmayı ve birbirimize karşı nazik olmayı unutmayın.
Evet.
İşte aradığım şey bu.
Hi.
Mike.
Bebe bebe.
Oh.
Oh.
Michael.
Çocuklar, öğle yemeği vakti. Alice, Mike. Oh. Eh, oh. Hmm. Oh. Çocuklar? Neredesiniz? Mike, Alice. Aha, öğle yemeği vakti.
Aa!
Çocuklar benim.
Aa! Oh, bir kez daha. Ah, boş ver.
Aa! Ha, Bu bir canavar mı?
Ha? Ha? Bu bir canavar mı?
Ne?
Ne?
Benden neden kaçıyorlar?
Aa! Aa!
Çocuklar.
Aa! Bu bir Lego canavarı.
Evet.
Aa!
Hayır.
Oh. Ha?
Teyze, hep sen miydin?
Teyze, hep sen miydin?
Oyuncaklarınız odanızın her yerinde, işte bu yüzden.
Aa, üzgünüm teyze, bir daha asla yapmayacağız.
Sana yardım edeceğiz.
Ouch! Ouch! Oh!
Neredeyse bitti.
Oh! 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 Lütfen dikkatli olur musun? Ah! Ha? Teşekkür ederim. Çocuklar, odamızı temizleme zamanı.
Tamam.
Hadi gidelim. Hı hı, doğru doğru.
Bitti.
Hı hı.
Oo, hadi gidelim.
Oh, hadi gidelim. Oh. Aha.
Hey! Yaşasın yay!
Mike, Alice. Oh, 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 oh. Ah, çocuklar. Çocuklar, muz yiyen kim?
Aa, hayır.
Aa, hayır.
Aa!
Çocuklar benim. Çocuklar, ha?
Aa!
Ne?
Aa!
Benim.
Aa! Aa!
Durun.
Aa!
Benim teyzeniz.
Ha?
Ha, her zaman sen miydin? Sana yardım edeceğiz.
Tamam.
Teşekkürler. Oh, oh. Bu muzu kim yedi?
O.
Sen.
Hadi hadi çocuklar, temizlememiz gerek.
Hayır.
Hadi gidelim.
Bitti. Çak başlık.
Michael, odanı her zaman temizlemelisin.
Tamam.
Çocuklar, her zaman şunu hatırlayın.
Odanızı
Temizleyin.
Yaşasın!
Yaşasın.
yaşasın.